Icardi Galatasaray eşleşmesi meçi bence bambaşka bir eşleşme. Yani değil Osimhen, Lewandowski de gelse, yarın öbür gün Muhammed Salah da gelse, işte Mbappe Real Madrid'e gitti hocam. Atıyor tabii ama o beklenen efekti bir türlü yaratamadı şu ana kadar. Ama Icardi Galatasaray evliliği bence son <clears throat> yıllardaki dünya futbolundaki en büyük uyuşmalardan, en iyi meçlerden bir tanesiydi.
Tabii yani her oyun Evet, her oyuncu da onu sağlayamazsın.
Galatasaray'ın en iyisiydi bence.
Orada ayrı bir e, Icardi'nin ayrı bir büyüsü var, ayrı bir aurası var. Yani o takımla bütünleşti. Bütün Türkiye sevdi. Yani ve, ve performans olarak da belki yüzde ellilerde oynayıp bunları yaptı.
Tabii tabii.
Zaman zaman yüzde, hiçbir zaman yüzde seksen, yüzde doksanları Icardi'nin göremedik aslında.
Tabii.
Onları tabii ki yani burada şimdi aynısı aslında Osimhen şeyinde de var.
Ülkeyi sevdi, Galatasaray'ı sevdi. Galatasaray taraftarı onu çok sevdi.
O da onu yakalamak istiyor. Ama Icardi'nin ilk geldiği sene gibi düşün. O da kiralık gelmişti. Hatırla. O da o sevgiyi yakalamak istiyor.
Kalacak diyorsun yani hocam Osimhen.
Yani kalabilir. Her an her şey olabilir.
Osimhen, Osimhen kalacak mı diyorsun?
<clears throat> Yani önce bence kişi, oyuncuların kalıp gitmesi değil ama Galatasaray için önce olan şampiyonluk tabii ki.